Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Dünyanın en güzel yerlerinden bir tanesi. Ama çok kalabalık olduğumuz için riskli yerler. Orman, yoğun orman dokusu var bu bölgede. Yenice ormanları bizim sonuna kadar inandığımız ülkemizin en güzel bölgelerinden bir tanesi. Ben on beş yıldır bu bölgeye geliyorum ve e, birçok yerde gezdim. Kesinlikle dünyadaki en güzel yerlerden bir tanesi. üç yıldır pandemidir, sıkıntılardır, krizdir, odur bir sürü şey yaşadık ama en son işte yirmi beş yirmi altı Haziran'da burada bir sel heyelan felaketi oldu maalesef. Tam böyle noktaya gelmiş gibi bir noktaya oturtmaya başlamıştık. Ancak tekrar o başlayınca her şey sil baştan tekrar başladı. Ama dediğimiz gibi yani inandığımız bir yer olduğu zaman inandığımız bir şeyin peşinden gitmek çok daha özel bir duygudur. O yüzden moralimizi bozmadık. Tekrar e, sağ olsun devlet e, kurumlarının burada çok organize çalışmalar dolayısıyla çok hızlı bir şekilde harfiyat çalışmaları, düzenleme çalışmaları yapıldı. İşte dere ıslahı yapıldı, taş tahkimatları falan yapıldı. Ee, şu an peyzajıyla ilgili bir bekleme sürecindeyiz ama asma köprümüz gitmişti. Asma köprümüz yapıldı. Ee, velhasıl yavaş yavaş bir şekilde umudumuzu kesmeden yavaş yavaş e, bir dengeyi kurmaya çalışıyoruz. O amaçla da tabii sezon olarak da Yenice Ormanları her mevsim çok özeldir. Yani sonbaharda zaten çok bildiğiniz bir yer. İlkbaharda rengarenktir. Yazın sulak alanları ve yüksek orman denizleri itibariyle çok özeldir. Kışın da kar dokusu çok özel olduğu için dört mevsim burayı kullanmak lazım, değerlendirmek lazım. Bu değerlendirmeyi yaparken de bizim özellikle hassas olduğumuz konu Buraya doğa severlerin gelmesi, yani doğaya gerçekten değer veren ve seven insanların buraya gelmesi, onlarla e, etkinlikler yapmak istiyoruz. Bugün de e, Ankara'dan büyük bir holdingden arkadaşlarımız geldiler sağ olsunlar. Onlara biraz çevre gezisi yaptırıyoruz. E, biliyorsunuz ormana girişler yasak, onun için de özel izin alarak kaymakamlıktan bu kapsamda etkinliklerimizi planlı ve organize olarak yapıyoruz. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Buranın çok çok daha iyi bir noktaya varacağından eminiz, yüzde yüz eminiz ve olacaktır. Çabamız da o yönde.
Öncelikle Alimar Jeneratör olarak biz Türkiye'nin en büyük jeneratör üreticilerinden bir tanesiyiz. Türkiye'nin yedi bölgesinde var olan bir şirketiz. Şu an bu organizasyonda sadece Ankara Bölge Müdürlüğümüz bulunmakta. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi her yıl düzenlediğimiz bir organizasyon. Sosyal faaliyetler, şirket içerisindeki e, sosyalleşme e, gibi konulara oldukça önem veren bir firmayız. Yenice ormanları e, koruma altında olan, Türkiye'de metrekareye en çok ağacın düştüğü e, ormanlardan bir tanesi. E, o yüzden bu seneki tercihimiz Yenice oldu. E, Birincisi gerçekten oldukça yeşillik, doğal, güzel bir alan. E, İkincisi bugün şansımıza sıcak, hava da güzel. E, keyifli bir yer. Biz de elimizden geldiğince keyfini çıkarıyoruz.
Buranın gerçekten doğası çok güzel. Ee, yeşillik, orman, e, Filyos çayı hepsinin bir bütünlüğü var. Çok güzel bir yer. Ee, buraya geldik, gerçekten arkadaşlar müthiş bir gün geçirdik. Çok keyifli aldık. Ee, yani herkese gerçekten tavsiye ederim burayı.